Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Şevket Öğretmen. Yanıt Okul YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bir önceki videomda da dediğim gibi birinci dönem genel tekrarını toplamda altı dersimizde yapacağız. Bugünkü dersimiz arkadaşlar çarpanlar ve katları yeni nesil sorularla tekrar edeceğiz. Hazırsanız dersin açıklamalar kısmında bulunan dersin P D F'sini indirdiyseniz hadi gelin dersimize başlayalım. Arkadaşlar birinci sorumuzda başlayalım. Muhteşem bir soruyla karşınızdayım. Bir bankamız var. Müşterilerinin, müşterilerinin belirlediği dört basamaklı banka kartı şifresinin güvenlik derecesini aşağıdaki kurallara göre belirliyormuş. Buna göre arkadaşlar güvenlik derecesi hangisinde yanlış verilmiştir diye soruluyor. İlk etapta bir kurallarımızı okursak. dört basamaklı banka şifresinin ilk iki basamağının çarpan sayısı A olarak bulunuyor. dört basamaklı banka şifresinin son iki basamağının çarpan sayısı da B olarak bulunuyor. Eğer arkadaşlar bu çarpan sayılar birbirine eşitse şifre kötü. Eğer A, A ile B'nin farkı dörtten küçükse şifre orta. Eğer arkadaşlar dörde eşit ya da dörtten büyükse şifre iyi olarak tanımlanıyor. Bir tane de örneğimiz var. Örnek olarak bin iki yüz sekiz. Şimdi arkadaşlar bin iki yüzün iki, iki basamağı on ikidir. on ikinin çarpanları, e, çarpan sayısı altıdır. sıfır sekizin çarpan sayısı yani sekizin çarpan sayısı da dörttür. Bunların arkadaşlar farkları altı eksi dörtten iki, iki de dörtten küçük olduğu için ne diyoruz arkadaşlar? Ee, dörtten küçükse orta olarak tanımladığımız için orta oluyor derecesi. Şimdi bunların tek tek derecelerine bakacağız. İlk etapta on üç ve on yediye bakalım. Şimdi on üç asal bir sayı, haliyle çarpanları bir birdir bir de on üç. Başka bir çarpanı ya da böleni yoktur. on yedi de asal bir sayı. Haliyle çarpanları bir ve on yedidir. Şimdi baktığımız zaman çarpan sayıları birbirine eşitse neydi? Şifre kötüydü. Derecesi zaten kötü. Doğrudur deriz. Yanlış olanı soruyor. Şimdi arkadaşlar devam edelim. on üç ve on iki. on üç asal bir sayı, çarpanları bir ve on üçtür. on ikinin çarpanlarına bakarsak bir var, iki var, üç var, dört var, altı var, bir de kendisi var on iki. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var. altı eksi iki de arkadaşlar altı eksi ikiden dört olarak karşımıza çıkıyor. dörde eşit veya dörtten büyükse iyiydi ama orta demiş. Yani bu yanlış. Ama yine de biz C ve D şıklarını da anlamak için bakalım. yirmi dördün çarpanlarına baktığımız zaman bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on iki, yirmi dört. onun çarpanlarına bakarsak bir, iki, beş ve on. Toplamda burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane çarpan var. Burada dört tane var. sekiz eksi dört de dört olduğu için dört veya dörde eşit ol, dörtten büyük olduğu için iyi. Bu da doğru.
C, D şıkkı son olarak. on bir asal bir sayı, çarpanlarımız bir ve on bir olabilir. on altıya baktığımız zaman bir, iki, dört, sekiz ve on altı olabilir. iki, dört, beş. beşten de arkadaşlar iki çıkarsa üç oluyor. dörtten küçük ise ortaydı. üç de dörtten küçük olduğu için ortadır. Yani yanlış olan derecemiz B şıkkıdır deriz. Muhteşem bir soruydu. Geldik bir diğer sorumuza. E, aşağıda arkadaşlar tablonun sarı boyalı, e, sarı boyalı hücrelerine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sayıları birer kez yazılacak. Bu hücreler, bu hücrelerdeki sayıların çarpımı tablonun sağındaki e, ok hizasındaki sayıya eşit olacak. Ee, arkadaşlar dikey olarak çarpımları da yine buradaki sayılara eşit olacak. A artı B işleminin sonucu kaçtır diye soruluyor. Şimdi tek tek başlayalım. Arkadaşlar yirmi bir düşünürsek yirmi birin çarpanları ya üç çarpı yedidir ya da bir çarpı yirmi birdir. Ama burada yirmi bir olmadığı için üç çarpı yediyi alacağım. Peki asıl sorum şu. Buraya mı üçü yazacağım? Buraya mı üçü yazacağım? Arkadaşlar üçü buraya yazmalıyım çünkü üçün ortak bir çarpanı on beş. üç on beşin ortak çarpanı veya böleni. O zaman üç, yedi. E burası üç ise on beş olacaksa burası beştir. Bitti. Çok güzel. Şimdi şöyle devam edelim. beş ya da yirmi sekiz olması için yedi çarpı dört yirmi sekizdir. O zaman arkadaşlar dördü buraya mı yazacağım? Buraya mı? dört çarpı bir olacak. Ben buraya yazmayı tercih ediyorum. Çünkü beş çarpı dört yirmi, kırkın bir böleni ya da çarpanı. yedi kere dört yirmi sekiz, bir de yazdım yirmi sekiz oldu. Devam ediyorum. beş kere dört yirmi idi. Kaçla çarparsam kırk olur? iki ile. Hepsini de kullanıyorum. Çok güzel. bir, iki, üç, dört, beş, altıyı kullanmadım arkadaşlar. Demek ki burası da altıymış. Bitti bu kadar. iki kere altı on iki. A on iki olarak karşımıza çıkıyor. E, B'ye bakarsak altı kere bir altı. B de altı olarak karşımıza çıkıyor. Toplamları on iki artı altıdan doğru cevabımız on sekiz olarak karşımıza çıkıyor. Devam. Geldik bir diğer muhteşem sorumuza. Çok dikkatli dinliyorsunuz. Hatta bu soruyu artık kendin yapmaya çalış. L G S'ye az bir zaman kaldı. Bu konuları artık çok iyi anlamış olman gerekiyor. Genişliği her yerde aynı olan bir nehrin bir yakasından diğer yakasına iki köprü yapılmış. Tamam. Bu köprülerden birisi, birisi uzunluğu yüz elli santimetre olan parçalardan, diğeri arkadaşlar uzunluğu doksan santimetre olan parçalardan ucuca eklenerek nehir kapatılıyor. Her iki köprünün uzunluğu metre cinsinden birer tam sayı ve yüz metreden az olduğuna göre iki köprü için kullanılacak toplam parça sayısı en fazla ne kadardır diye soruluyor. Bakın yüz metreden uzunluk yüz metreden az ama en fazla olması isteniyor. Dikkat. Şimdi şunu yapabilirim. yüz elli santimle arkadaşlar doksan santimin ekoklarını bulmak zorundayım. Çünkü bu ikisinin katı olmak zorunda. Bunlar tam kez kullanılıyorsa o zaman şunu yapalım.
yüz elli nedir arkadaşlar? otuz çarpı beştir. Baktığımız zaman doksana, doksan arkadaşlar nedir? otuz çarpı üç. Bunların ekoklarına baktığımız zaman ekokta ne yapıyorduk? Ortak olan çarpanları al, diğerlerini de al. üç çarpı beş. Bitti. Şimdi arkadaşlar üç çarpı beş on beş, on beş çarpı üç kırk beş. Bir de sıfırımız var. dört yüz elli. Arkadaşlar yüz elli ile doksanın en küçük ortak katı dört yüz elli olarak karşımıza çıktı. Tabii ki dört yüz elli santim. Ya da arkadaşlar bunu direkt yüze böldüğümüz zaman dört buçuk metre diyebiliriz. Çünkü yüz metre demişti. Şimdi buraya baktığımız zaman şu yüz metreyi de hatta santimetreye çevirirsek yüze arkadaşlar iki tane sıfır ekleyeceğim. Toplamda on bin santimetreden küçük olmasını istiyorum. O zaman dört yüz elli santime ben bir şeye eklersem, bunu hatta on binden küçük yaparsam şu şekilde olmaz mı? dört yüz ellinin katı olacak ya, K diyelim. dokuz bin dokuz yüz olmaz mı arkadaşlar? Değil mi? Çünkü dokuz bin zaten dört yüz ellinin katı, dokuz yüz de dört yüz ellinin iki katı. Bu şekilde yaptık. dokuz bin dokuz yüz. Anlaştık mı? Bitti bu kadar. Şimdi arkadaşlar e, baktığımız zaman dokuz bin dokuz yüzden şu yüz elli e, santimetrelik parçalardan kaç tane kullanılıyor? Bir bakalım. O zaman ne yapacağız? dokuz bin dokuz yüzü yüz elliye böleceğim. Toplamda doksan santimetrelik parçalardan kaç tane kullanıldığını bulmak için de yine dokuz bin dokuz yüzü e, doksana böleceğim. Hadi gelin bölelim. Şöyle yapalım. Bu dokuz bin dokuz yüz nehrin uzunluğu. dokuz bin dokuz yüz bölü yüz elli. Diğeri arkadaşlar doksandı. Bölü doksan. Hadi gelin bölme işlemlerini yapalım. Şimdi şuradaki sıfır şuradaki sıfırı götürdü. on beş çarpı altı doksandır. doksan içerisinde de arkadaşlar on beş altı defa var. on beş, otuz, e, altmış, doksan altı defa. O zaman burası altmış altı. Doğru mu arkadaşlar? altmış altı. Buraya bakarsak buradaki sıfır buradaki sıfırı götürecek. dokuz yüz doksanı dokuza böldüğümüz zaman yüz on olarak karşımıza çıkıyor. Yani toplamda yüz elli santimetrelik parçalardan altmış altı tane, doksan santimetrelik parçalardan yüz on tane kullanılmış oldu. yüz on artı altmış altı bizim doğru cevabımız olacak. Doğru cevabımız yüz yetmiş altı olarak karşımıza çıkar. Bakın arkadaşlar bu toplam parça sayısı en fazla olduğu durumdu, unutmayalım. Arkadaşlar geldik bir diğer sorumuza. Sorumuza bak bakarsak üç farklı ürünümüz var. Bunların fiyatları verilmiş. En fazla uygulanması gereken taksit miktarları da verilmiş. Tamam, ödenen taksitlerin her biri T L cinsinden bir tam sayı olduğuna göre, bu kısım çok önemli. Bir tam sayı olduğuna göre üç kişinin bu ürünler için ödeyeceği birinci taksitlerin toplam tutarı en az kaç liradır? Arkadaşlar taksitlerin toplam tutarlarının en az olabilmesi için taksit miktarlarının en fazla olması gerekiyor. Taksit sayısının en fazla olması lazım ki ödeyeceğimiz taksit için ödeyeceğimiz ücret en az olmalı. Tamam mı? Şimdi taksit sayısının en fazla olabilmesi için şu şekilde yapıyorum. Şimdi en fazla on iki taksit uygulanıyorsa şuna bakarım. iki yüz on on ikiye bölünüyor mu?
Arkadaşlar on ikiye bölünebilmesi için hem dörde hem üçe bölünmesi lazım. iki yüz on üçe bölünüyor ama dörde bölünmüyor. on bire zaten bölünmüyor. Baktığımız zaman ona bölünebilir. O zaman bunun için arkadaşlar toplamda on taksit uygulanması gerekir. Eğer on taksit uygulanırsa iki yüz onu ona bölersek toplamda her bir taksitim yirmi bir liradır deriz. Devam ediyorum. iki yüz doksan dört lira için arkadaşlar en fazla dokuz taksit uygulanabiliyormuş. Bu sayı dokuza bölünmüyor. sekize bölünüyor mu diye bakıyorum. sekize bölünmesi için arkadaşlar hem dörde de bölünmesi gerekiyor. Son iki basamak doksan dört, dörde bölünmüyor. O da gitti. yediye bölünüyor mu diye bakıyorum. yedi kere dört yirmi sekizde var. on dörtte de var. O zaman arkadaşlar burada yedi taksit uygulanması gerekiyor. yedi taksit. Her bir taksit için ödeyeceğimiz parayı bulmak için de iki yüz doksan dördü yediye bölelim. yirmi sekizde dört defa var demiştim. yedi kere dört. yirmi sekiz, on dörtte iki defa var. kırk iki lira olarak karşımıza çıktı. Devam. iki yüz yirmi iki liralık bu ürün için arkadaşlar en fazla on taksit uygulanıyormuş. Zaten ona tam bölünmüyor. Tam sayı çıkmıyor. E, dokuza bölünüyor mu arkadaşlar? Bölünmüyor. sekize bölünüyor mu? Hayır, bölünmüyor. Çünkü dörde bölünmüyor. yediye bölünüyor mu? yedi kere üç yirmi birde var arkadaşlar. on iki yine bölünmedi. altıya bölünüyor mu diye bakıyorum. üçe bölünüyor, ikiye bölünüyor. Demek ki altıya da tam bölünür. altı taksit. Hadi gelin taksit için ödeyeceğimiz miktarı bulalım. iki yüz yirmi iki bölü altıdan eşittir. altı kere üç on sekiz, on dokuz yirmi. kırk ikide arkadaşlar altı, yedi defa var. otuz yedi lira olarak karşımıza çıktı. Bizden istediği şey şuydu. Bu üç ürün için toplamda birinci taksitlerin toplam tutar, tutarı ne kadardır? Hadi gelin toplam tutarlarını toplayalım. Topluyorum. otuz yedi, kırk iki, yirmi bir, yedi, dokuz, on, sıfırı yazdım. dört, yedi, sekiz, dokuz. Bir de arkadaşlar elde birimiz vardı. Toplam miktarımız yüz lira olarak karşımıza çıktı. Arkadaşlar geldik bir diğer sorumuza. Altıncı sorumuza bakarsak aşağıda verilen dikdörtgen şeklindeki havuzun, havuzun alanı üç yüz metrekare olarak verilmiş. Tamam. Havuzun kenar uzunlukları metre cinsinden değeri aralarında asal olduğuna göre çevre uzunluğu en az ne kadar diye sorulan bir sorumuz var. Şimdi iki kenar uzunluğumuz var. Dikdörtgenimizin alanı A çarpı B ne kadar olmalıymış? üç yüz metrekare. Şimdi bakarsak toplam neler üç yüzü sağlar? bir çarpı üç yüz olabilir. Ama bu sefer uzunluğumuz üç yüz, üç yüz, altı yüz. Bakın şıklara daha da küçükler var. Olmuyor. Devam. ikiye bakarsak iki çarpı yüz elli. Bu da olmuyor arkadaşlar. üçe bakarsak üç çarpı yüz. yüz, iki yüz, iki yüz altı var. Olabilir ama bence olmaz. Daha küçükleri vardır. üç yüz arkadaşlar dörde bölünüyor mu? Bakalım. dört çarpı yirmi beşten kaç tane var? Burada dörde bölersek üç yüz, yüz elli, yetmiş beş.
Tamam. beşe bölünüyor mu arkadaşlar? otuz bölü beş altı, altmış. yedi altıya bölünüyor mu? altı, elli, altı kere beş otuz, bir de sıfır var. yüz on iki olarak karşımıza çıktı da bakın daha küçükleri var. Demek ki bu D şıkkı olmayacak. Çünkü çevre uzunluğumuz elli, elli, yüz, altı, altı, on iki, tam tersi gerçi. elli, elli, yüz, altı, altı, on iki toplamda yüz on iki olarak karşımıza çıktı. Ama şıklarda daha küçüğü var. Demek ki devam edeceğim. yediye bölünmüyor, sekize bölünüyor mu diye bakıyorum. Bölünmüyor, dokuza bölünmüyor, ona bölünüyor. on çarpı, bu kısmı yazdım mı arkadaşlar? otuz. otuz, altmış, yetmiş, seksen. Şıklarda yok. Bakın daha küçükleri var. Demek ki A şıkkı olarak karşımıza çıkacak. Çünkü biz sekseni bulduk. seksenden daha küçüğü var ve bir tek o var. Cevap o. Ama yine de bulalım. Arkadaşlar on iki deseydik on iki, ee, bu sayıyı on ikiye bölmek yerine bir arkadaşlar altıya bölseydim elli, tekrardan ikiye bölsem yirmi beş. on iki çarpı yirmi beş de üç yüzü sağlıyor. yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş, elli, on iki, on iki, yirmi dört, elli artı yirmi dört, yetmiş dördü verdi mi? Evet verdi. Doğru cevabımız A şıkkıdır deriz. Arkadaşlar geldik Nurdan öğretmenimize, yedinci sorumuzla devam edelim. iki, dört, beş ve yedi rakamlarını yazmış tahtaya öğretmenimiz. Öğrencilerden de bu rakamları birer kez kullanarak iki basamaklı aralarında asal iki sayı yazmasını istiyor. Bakın iki basamaklı yazacak, aralarında asal olacak. Tamam. Buna göre aşağıdakilerden hangisi öğrencilerin oluşturduğu iki basamaklı sayılardan biri olabilir? Şimdi arkadaşlar bu soruyu ben de size ödev olarak veriyorum. Ben çözeceğim zaten ama hadi bakalım, herkes uğraşıyor. İki basamaklı sayılar oluşturuyorsunuz, iki tane ve bu iki sayı da aralarında asal olmak zorunda. Bu rakamları kullanıyorsunuz. Ben başlıyorum. Ben başlıyorum. Bakarsam ee, bir kere yirmi beşi seçsem yirmi beş ortak bölenleri böleni bir ve beştir. Diğerinde arkadaşlar kırk yedi seçiyorum. kırk yedi. Bunlar arkadaşlar hiçbir şekilde ortak böleni var mı? Yok. Aralarında asal oldu. O zaman iki basamaklı sayılardan hangisi olabilir? yirmi beş, kırk yedi. kırk yedi şıklarda var. Doğru cevabımız D şıkkıdır deriz. Arkadaşlar geldik bir diğer sorumuza. İki tane un çuvalımız var. Miktarları birisinin kırk iki kilogram, diğerinin de kırk sekiz kilogram. Bakkal Hüseyin Bey yukarıdaki miktarları verilen e, çuvallardaki unları birbirine karıştırmadan eşit kütleli paketlere doldurarak satacakmış arkadaşlar. Elde edilen toplam paket sayısı hangisi olamaz diye soruluyor. Arkadaşlar bunların her ikisinin de eşit kütleli olabilmesi için her iki sayı, yani hem kırk iki hem de kırk sekizin ortak böleni olmak zorunda. O zaman şunu diyebiliriz. Bunların E B O P'larına bakarsak E B O P kırk iki ve kırk sekizlerin ne olduğunu görürüz? altı olduğunu görürüz. Yani arkadaşlar e, bu oluşturulacak olan paketlerin miktarı en fazla altı kilogram olabilir. Ama altının bölenleri de olabilir. altı olabilir, üç olabilir, iki olabilir, bir olabilir. O zaman kilogramların altı olduğunu düşünürsek kırk iki kilogramdan altı, e, kırk ikiyi yediye bölersek, altıya bölersek yedi paket gelir. kırk sekizi de altıya bölersek altı kere sekiz, kırk sekiz, sekiz paket geliyor. Toplamları arkadaşlar on beş pakettir deriz. on beş paket. Ama altı olma durumunda şıklarda var mı? Evet var. A şıkkı olabilir. Devam ediyorum. altının bir diğer böleni olan üç olabilir. kırk ikiyi üçe bölseydik arkadaşlar on dört defa olurdu. on dört paket oluşurdu. Artı kırk sekizi üçe bölseydim on altı defa olurdu. on, yirmi, otuz pakette buradan karşımıza çıkardı. Toplamda otuz paket. Şıklarda var mı? Evet var, olabilir. Devam ediyorum. iki kilogram olsaydı, çünkü iki kilogram altının bir böleni. yirmi bir buradan gelirdi. yirmi dört buradan gelirdi. Toplamları kırk beş paket olarak karşımıza çıkıyor. Bu da olabilirdi. Demek ki arkadaşlar otuz altı hiçbir şekilde olamayacak. Arkadaşlar bugünkü genel tekrar videomuz bu şekildeydi. Bir sonraki videomuzda dersimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.